Ballı mutfağımızdan herkese merhaba. Bugün burma yapacağız arkadaşlar. Burma için öncelikle bir tane yumurta, bir bardak süt, bardak sıvı yağ, bir kaşık sirke, elma sirkesi kullanıyorum ben. Bir bardak yoğurt, bir bardak su da koyacağım. Yoğurt bardağıyla koydum. Şöyle malzemelerimi bir karıştırayım. Bir çimcik de tuz atacağım. Şöyle bu kadar da tuz var, yeterli. Hemen unumu ekliyorum. Unu ayarlıyoruz. Bir tane de kabartma tozu koyacağım. Şöyle biraz daha toparlayayım hamurumu. Hamurumu elimle yoğurmak, yoğurmaya geçtim. Ununu yavaş yavaş ekliyoruz. Evet, hamurumu yoğurdum, toparlandı. Bu yumuşaklıkta yeterli bizim için. Hemen masanın üstüne geçeceğim. Evet, masama geldim. Hemen böyle nişastayı, böyle bir buçuk kadar nişasta, bardak kadar nişasta aldım kabıma. Üzerine bir kabartma tozu ekliyorum. Böyle çok daha lezzetli oluyor. Açtığınız hamurlarınız, baklava hamurları ne olursa olsun, hangisi olursa olsun. Burmaya da çok güzel gider. Tel tel oluyor. Bunu bir güzel yediriyoruz kabartma tozunu nişastaya. İyice karıştırıyoruz. Yana alıyorum. Hemen hamurumu masanın üstüne alacağım. Çok güzel bir hamur. Bu arada ikiye böleceğim hamurumu.
Şöyle ceviz kadar, ceviz büyüklüğünde, biraz büyük oldu. Bu kadar yeterli. Bezeler elde edeceğiz. Evet, bezelerimi hazırladım. Oldukça bereketli bir hamurum bu. Hemen böyle açacağım. İlk dinlendireceğim biraz açıp da. Şöyle Nehirciğimin oklavası vardı. Onunla yapmak istedim. Bu kadar büyüklükte yeterli. Böyle bolca nişasta alıyoruz. Hepsini bu şekilde açacağım. Bezelerimizi hepsini bu şekilde açıyoruz. Her katına nişasta sürüyoruz. Yarım saat dinlendireceğim ben bezelerimi. Daha güzel oluyor. Daha çabuk açılıyor bu şekilde. Yufkalarımı bu şekilde hazırladım. Hemen böyle masanın üstüne böyle streç koydum. Streç böyle yarım saat dinlendireceğim. Öyle yapacağım. Hamurum dinlenirken ben de şerbetimi yapacağım. Şimdi sıra geldi şerbetimi yapmaya. beş bardak şekerden yapacağım ben. Üzerine de beş bardak su ekleyeceğim. altı bardak su ekledim ve şekerim erinceye kadar karıştırıyorum. Ocağımın altını açtım. Evet, şekerim erimeye başladı. Şimdi birkaç tane limon suyu sıkacağım, birkaç damla. Şeker neredeyse düşecek deneyeceğim. Şunu alayım. Bu kadar yeterli. beş altı dakika kaynadıktan sonra kaynasa yeterli olacak. Evet, dinlendirdim yufkalarımı, hemen açmak istiyorum. Çok güzel açılıyor kendiliğinden hemen böyle. İlk başta nişastalıyoruz. Daha ondan sonra nişastalamıyoruz. Çok kolay açılıyor zaten. Gördüğünüz gibi hemen açılmaya başladı.
Hamurlarımızı bu şekilde açıyoruz. Gördüğünüz gibi çok güzel açılıyor zaten. Hiç zorlamıyor. Kenardan sarayım. Bunu istediğiniz kadar açabilirsiniz ama bizim için bu kadar yeterli. Hemen böyle cevizli yapmak istiyorum zaten. Cevizli yaptım ben. Şöyle burası biraz katlıyoruz. Şöyle elimize buruşturuyoruz. Böyle çekiyoruz. Sonra hazırladığımız yufkayı tepsimize böyle koyuyoruz. Tepsinin boyutuna göre uzatıyoruz. Geri kalan hepsini bu şekil yapıyoruz. Evet, tatlarım bitti. Bu da benim sonuncu yufkam. Bunu da sarıyorum. Benimki verdiğim ölçülere tam iki tepsi çıktı. Bunu da aynı şekilde yapıyorum. Ortadan kesiyorum. Bunu böyle yapıyorum. Bunu zaten kesmeme gerek yok. Şimdi bunu da keseceğim. Tatlılarımızı dörtte bölsem yeterli olacak. Yağımı eritiyorum. yüz elli gram margarin, yüz elli gram da tereyağı koyuyorum. Ve şimdi altını açıp bunu da eriteceğim. Yağım eridi. Şimdi üzerindeki köpüğü alacağım.
Şimdi yağın üzerine birazcık da sıvı yağ ekleyeceğim. Sıvı yağ da böyle bir parlaklık verir. Şöyle yarım çay bardağı kadar. Bu sayede biraz da ılık olur. Hemen üzerine dökeceğim. Şimdi yağımı gezdireceğim. İki tepsiye paylaştıracağım yağımı. Hepsine gelecek şekilde böyle kaşıkla dökeceğim. Geri kalan da üzerine gezdireceğim. Bu arada fırınımızda ısıtıyoruz. Yağımı döktüm. Yağın çoğunu büyüğüne döktüm. Zaten diğeri az olduğu için bu kadar yeterli. Hemen fırına atıyoruz. Geri kalan yağı da fırına dökeceğim. Bunlar da çok güzel oluyorlar. Çıtır çıtır oluyor. Evet, tatlılarım fırından çıktı. İlk sıcaklığı çıktı. Zaten soğuk olan şerbetimi hemen üzerine gezdireceğim. Geri kalan tatlım da fırında pişiyor olan. O da çıksın. İlk sıcaklığı çıktıktan sonra şerbetini onunkini de vereceğim.
Evet arkadaşlar, tatlarımız hazır. Şimdi tadına bakacağım. Gerçekten harika görünüyorlar. Bu arada tam şerbetini çekmedi. Ben heyecanlandım. Ee, biraz daha bekleyebilirsiniz siz. Gerçekten tadına bayıldım arkadaşlar. İçinin güzelliğini görüyorsunuz. Aynı kat kat olmuş böyle çıtır çıtır. Tadına bayıldım. Size bu tarifi mutlaka denemelisiniz. Zaten annem çok güzel yapmış. Ellerine sağlık. Umarım bu videomuzu da beğenmişsinizdir. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın. Yeni videolarla görüşmek üzere. Hoşça kalın.